Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evimizde olan malzemelerle kapı süsü hazırlayacağız. Bu çok basit bir kapı süsü yapımı aslında. Önemli olan doğru parçaları bir araya getirebilmek. Şimdi ilk olarak aynalı kartonumdan hoş geldiniz yazısını keserek işime başlıyorum. Bu kısmı birazcık hızlandırdım. Önce kağıdın üzerinde yazdım ve bunları daha sonrasında makas yardımıyla kestim. Böyle bir tül parçası buldum. Bunu bu şekilde kasnağımın iki tarafına yapıştırdım. Ben yapıştırıcı olarak soğuk silikon kullandım. Aynı zamanda çiçekleri yapıştırmak için de sıcak silikon kullandım. Burada hazırladığım yazımın daha ön plana çıkması için tülü kalınlaştırıyorum. iki üç katlı kalınlaştırarak kullanabilirsiniz. Böylelikle üzerine yaptığınız yazılar daha belirgin olacaktır. Bu şekilde kenarlarından da içine doğru kıvırarak soğuk silikonla yapıştırıyorum. Ardından aynalı kartonumdan kestiğim yazıları önce yapıştırmadan şöyle konumlarını belirlemek amacıyla tülümün üzerine koyuyorum ve hepsinin sığdığından emin olduktan sonra da bunları silikon yardımıyla yapıştırıyorum. İsterseniz hazır harfler de kullanabilirsiniz. Onlar biraz daha maliyetli olduğu için ben bu şekilde aynalı karton almıştım. Aynalı kartondan yazılarımı kestim ve bu şekilde kullandım. Şimdi bu çiçekler nereden geldi? Bunlar bizim eski vazomuzda olan çiçeklerdi. Bunların sap kısımlarını kestim. Yine yapıştırmadan önce çiçeklerimin nerede duracağını şöyle bir kafamda belirledim. Ardından silikon yardımıyla bunları yapıştırdım. Bu kısımda sıcak silikon kullandım çünkü hemen yapışması gerekiyordu. Ve ardından kalan yaprak parçalarını da yine aralarına serpiştirdim. Yine yapraklarımı da sıcak silikonla yapıştırdım. Aman dikkat edin, elinizi bu aşamada yakmayın. Malzemeler biraz küçük olduğu için elinize yapışabilir. Bu konuda dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Ardından kırmızı çiçeklerin daha da ön plana çıkması için araya beyaz tomurcuk çiçekler ekledim.
Kapıyı asacağımız yerin üzerine kurdeleden bu şekilde bir fiyonk hazırladım ve uç kısımlarını da şu şekilde çakmak yardımıyla yaktım ki daha sonrasında oralardan iplikler çıkmasın. Daha sonrasında dediğim gibi kapıyı asacağımız yere bir ip yardımıyla, ben jüt ip kullandım, bir geçirme alanı oluşturdum. Onu sıcak silikonla yine yapıştırdım. Üzerine kurdeleye yapıştırması daha kolay olsun diye kartonum vardı. O kartondan da şöyle bir parça kestim ki dediğim gibi üzerindeki fiyonk da oraya iyi yapışsın. Ardından kartonumun üzerine de bu hazırladığım fiyongu yapıştırdım. Yeni gelin gibi süslü olsun diye dedim acaba ne yapabilirim? Biraz daha buna ne ekleyebilirim? İncilerim vardı. Bu incileri de hoş geldiniz yazısının olduğu alana yukarıya doğru kasnak boyunca iki taraflı yapıştırdım ki daha böyle aşklı kuşkulu bir kapı süsümüz olsun. İki tarafını da incilerle süsledikten sonra artık kapı süsümüz bizim için hazırdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.